Ama Horizon bir open world sen sevmiyorsun artık gına gel open world diyorum. Türkçe altyazı. Yayında o zaman gidecek. Ya şeyde oynayabilirim. Ya bu tür open open world'leri oynarım. Ama hızlı bitirmek zorundayım. Yani rush atmak zorundayım. Open world kısmına dokunmamam lazım. Bunu yayında yapabilirim ama yayında yapabilmem için Türkçe olması lazım oyunun, bu tür oyunların, hikaye odaklı oyunların. Bu oyun hepsini çekliyor. O yüzden ikinci oyunu direkt böyle haha iki günde brrr diye yapabiliriz, bitirebiliriz. İki günde olmaz da üç dört günde bitirebiliriz. İnsanlar ilgisini kaybetmeden. Zaten ondan sonra ee, şey geleceği için ee, tam onun arkasına ee, ismi nedir onun? Ee, tam bunun arkasına Elden Ring geleceği için kapı e, Plague'den bahsetmiyorum. Horizon birini yayında oynamayacağım. Hayır, yayın dışı oynayacağım. Yayıncılar, yabancılar bu ilk kaybı oluyor mu? Oluyor. Ama onlarda şöyle bir şey var. Olsa bile hala izleyecek çok kitle var. Hani kitle exponential olarak büyüdüğü için bir sıkıntı olmuyor. Mesela şeyin dediği çok doğru bir şey. Geçen gün Summit'i izliyorum. Summit mesela şey insanlardan birisidir Twitch'te. Ne boku oyna, yani kendi istediği şeyi oynayan insanlardan birisidir. Soda da bunlardan birisi. Çok az öyle insan var da kendi ne bok isterse onu oynayan insanlardan birisidir Summit. Hani umurunda değil. Ama onun da umurunda. Yani şöyle umurunda. Geçen işte bir şey anlatıyordu ve doğru bu. Yani eninde sonunda ben de istediğim her boku oynayabilen insanlardan. Ee, ama elinde sonunda bazı zamanlar geliyor abi. Kanalın ölmemesi için bir şeyi grindlaman gerekiyor. Bu keyif almadığın oyun olarak değil. Mesela e, Summit bir ara bunu Sea of Thieves'de yaptı. Sea of Thieves'i kendi patlattı, grindladı. Ee, Tarkov'da şu anda keyif alıyor. Mesela yani, şey çok güzel söyledi. Herkesin bir Fortnite dönemi var. Fortnite üzerine yorum yapmıyor da bunu. Hani bir oyunu grindlama üzerine. Çünkü hem sevdiğin bir oyunu buluyorsan hem de çok izlendiğin bir dönemi buluyorsan kanal ölmemesi için bunu yapmak zorundasın. Yani ciddi ciddi bunu yapmak zorundasın. Ya öyle bir şey var. Evet mesela aynen. Mesela Linus Tech Tips asla iPhone videolarını tanıtmıyordu. Baktı algoritma bu herifi sikiyor. Artık bir şey yapmak zorunda. Ee, iPhone videoları iki senedir iPhone videoları çekiyor. iPhone çıktığı zaman. Mecburen yapmak zorunda. Çünkü yok ediyor algoritma seni.
Yani eninde sonunda bazı dönemler oluyor öyle bir şeyleri grind'ın. E F T benim için öyle değil. Ben bu arada E F T'den şaşkınım bu arada açıkçası. E F T'de ben beklediğimden daha fazla izleniyorum. Yani ben E F T'den çok keyif alıyorum. Çok zevkli bir oyun. Özellikle bu vibe bağımlılık seviyesinde çok güzel olmuş. Ama genellikle E F T çok, yani en sonunda niş bir kitlesi var. Ve hani insanlar beni genellikle F P S oynamadığım için şey yapmıyor. Beklediğimden çok daha fazla izleniyor. Çok da mutluyum bunun için.